Baby, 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 oh, like baby, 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 no, like baby.
Son olarak Maria ile Mustafa dizisinde seyirci karşısına çıkan Brezilyalı oyuncu Jessika Mey, eşi Hüseyin Kara'yla ev eşyaları satan bir mağazada kameralara takıldı.
Sweet talking lady, love how you entice. Sugar with just the right amount of spice.
Brezilyalı oyuncu evde geçirdiği karantina günlerinde farklı Türk yemekleri denediğini söyledi.
Kahvaltılık şeylere baktım genelde. Yeni koleksiyonlara baktım. Çok tatlı şeyler vardı, onları aldım. <laughs>
Şimdi kahvaltı deyince bizim Türk milletinin biliyorsun serpme kahvaltısı meşhurdur.
Evet.
Evet.
Jessika Hanım yapar mı böylesine bir kahvaltı?
Yapar, güzel kahvaltı hazırlıyor. Bir de bu ara evde olduğumuz için evde vakit geçiriyoruz.
Hı hı.
Güzel şeyler hazırlıyor.
Ben hep söylüyorum, ben mutfakta çok kötüyüm. Hiçbir şey yapmayı bilmiyorum. Ama karantina döneminde o kadar çok geliştirdim ki kendime çok gurur duyuyorum. <laughs> Çok zor yemekler yapmadım. Çünkü ilk başta sadece mercimek çorbası biliyordum genelde. Ama yani baya böyle fasulyeye girdim işte, yani dolma, böyle değişik Türk yemekleri deniyorum. Aynen on.
Var mı peki sizin favoriniz, iyi yaptığı yemek?
Çok güzel salata yapıyor. Kendine özel bir salata yapıyor.
Ay. Salata.
Yani <laughs> ama çok güzel.
<laughs> Çok basit şeyler.
Yo, basit değil ama çok güzel yapıyor. O yüzden onu çok seviyorum yani.
Yani
Salatasını yemek.
Evet, dolma yaptım dedi mesela, dolmasını beğendiniz mi? Yoksa biraz daha çalışması lazım mı diyor.
Yo yo, güzel. Yaptığı her şeyi çok güzel yapıyor. Sadece biz çok evde vakit geçirmediğimiz için eskiden öyle bir alışkanlığımız yoktu ama bu süreçte herkes gibi bizim de öyle bir alışkanlığımız oldu. Beraber öğreniyoruz.
evet. Evet, gerçekten geliştirdim kendimi.
Kesinlikle öyle.
Jessika Mey pandemi döneminde eşiyle daha da kenetlendiklerini anlattı.
Bu süreçte biliyorsunuz çiftler daha çok evde kaldığı için hep bir tartışma oluyor, bir kavga durumu oluyor tatlı da olsa. Sizde hiç bu durum oldu mu? Bazıları da tam tersi sevgileri daha çok pekişiyor.
Evet, bizim öyle oldu birazcık.
Evet, bizim öyle oldu. Gerçekten maşallah <laughs> diyelim.
<laughs>
Hiç tartışma, hiç böyle bu tarz şeyleri yaşamıyoruz.
Evet.
Çok iyi anlaşıyoruz. Yani sadece tartışma olabileceğin şeyler bazen dilden dolayı. Yani bir şey söylüyor, ben tam olarak anlayamıyorum.
Tam anlayamadınız.
Çünkü yani Türkçe'de bir sürü anlamı var. Oradan bazen böyle bir dur ne demek istedim falan. Ama sonra çözüyor yani çok rahat bir şekilde.
Güzel oyuncu Türk vatandaşlığına geçmek için sabırsızlandığını açıkladı.
Bu Türk vatandaşlık geçme durumu vardı. Onda son süreç nedir?
Evet, ben şu an çok heyecanlıyım çünkü Mart 31'inde parmak izin vereceğim. Ondan sonra işte bekliyorum böyle artık bir onay gelsin. Yani polisler gelsin artık bize bakmaya, gerçekten burada yaşıyor musunuz diye.
Hı hı.
Normalde çok uzun sürüyor aslında da inşallah bizimki biraz daha kısa olur.
Daha kısa.
Evet.
Evet.
Bir süredir dinlendiğini belirten Jessika Mey, Brezilya'daki ailesini çok özlediğini ifade etti.
Ben şu an dinleniyorum. Kendimi işte biraz kafam dinleniyorum. Fiziksel olarak da saçım, cildim, bu tarz şeyleri. En kısa zamanda da Brezilya'ya gitmeyi planlıyorum. Şu an uçuşları kapalı olduğu için gidemiyorum ama ailemi çok özledim. O yüzden böyle bir an önce bir gideyim, onları bir göreyim.
Onlar işte tadını çıkartıyorum.
Yeni Gelin dizisiyle yıldızı parlayan oyuncu, farklı rollerde de oynamak istediğini sözlerine ekledi.
Yabancı gelin kurtulmak istemiyorum çünkü gerçekten çok güzel şeyler getirdi bana. Yani bunun değeri başka, benim için başka bir yerde. Ama geliştirmek istiyorum. Farklı rollerde denemek istiyorum iş. Yani ne bileyim dönem bir karakter oynamak istiyorum ya da casus bir projede oynamak isterim. Böyle değişik polis. Böyle değişik, evet, adrenalin, aksiyon bir şeyler denemek isterim açıkçası yani böyle yakın zamanda.
Adrenalin yüksek.